Arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans hileli oynayacağım. Şu an açılıyor. Açıldı. Gördüğünüz gibi full hileli. Yani nasıl yap? Yani bu da server'ın öyle bir manyaklığı diyelim. Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Kupa atmıyor. Kupayı bir türlü artmıyor. Şuradan da görebilirsiniz. Tek klanlarda toplam 25. Yani görüyorsunuz, benim de böyle bir köyüm var. Şunları yükseltmekle erindim. Ama burayı unutmuşum. Evet, para gidiyor. Onu ben de gördüm. Ancak bilerek yani, ama para gidiyor ancak yani geri buradan alabiliyoruz. Ki bunu herkes biliyor. Ama her şey dolu olduğu için full 10. O yüzden ben şöyle görüyorsunuz. Birkaç şeyi yerleştirdim. Bunları da öylesine yerleştirelim. Şöyle sırayla bakalım. X ayarlarından son bir tane kalmış. Onu da şuraya yerleştirelim. Görüyorsunuz. İptal etme. Şu şekil, şu şekil. Her şeyi son seviyeye. Son seviye görüyorsunuz. Okçu kraliçemiz son seviye. Savunmadan tekrar girelim. İskelet tuzakları.
Tamam. Bomba kuleleri. Onları da son seviye yapacağım. Oradan göstereyim. Askerlerin kaç seviye? Acaba askerlerim kaç seviye? Bir dakika, laboratuvarım nerede? Araştır. 7 7 8, yani görüyorsunuz. Neredeyse her şeyim son seviye. Bunlara tıkladığımızda oyun duruyor. Ben bunları daha önceden son seviye yapmayı unutmuşum. Hemen onları da o yüzden son seviye yapalım. Şöyle. Lav tazı. Şöyle. Arkadaşlar diyebilirsiniz, abi hiç mi açmıyorsun o kadar şeye? Niye harcayalım? Zaten hileli. Abi siz diyebilirsiniz, abi ben yiyemiyor musun? Arkadaşlar APK'da Google Chrome APK'da yazın. Clash of Clans hiç yazmayın. APK'da yazın. En üstte APK dayı çıkıyor. O APK dayı büyük harfleri yazana tıklayın. En altına doğru inin. Orada Clash of Clans var. Ona tıklayın. Orada turuncu bir yer var. Az sonra zaten göstereceğim. Şöyle. Arkadaşlar. Az sonra onu da göstereceğim. Bu arada videolarımı ben Mobizen'den çekiyorum. Nereden çekiyorsun diye sormayın. Onu da söyleyeyim. Yani böyle ben bütün büyüleri şey yapayım. 7. Hatta o yüzden kusura bakmayın. Tabii bizim şarjdaydı. Şarjı biraz az. Ve dosyalarım çıktı. Arkadaşlar şöyle bir alıyorum. Hemen gel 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 gel. Şöyle o da bitti. Dondurmayı yap.
Abi hadi artık şu nasıl yüklenir onu bir göster diye olabilirsiniz. O zaman bunu da tamamlayayım. Hemen göstermeye geçelim. Tamam. Evet, çık şunu. Ayrıca bu arada resimde bu. Öyle. Buraya giriyoruz. Ve APK dayı yaz. APK yazmış. Buraya giriyoruz. Gördüğünüz gibi burada Clash of Clans. Bize böyle bir şey gelecek. Bir dakika, yanlış. Böyle bir şey yazacak. Buna direkt tıklamayın. Buna da tıklamayın. Şu üsttekine değil, şuna tıklıyorsunuz. Beni sayfaya gönder diye yazı çıkacak. İlk önce 5, 4, 3, 2, 1, 0 diye yazıyor. Beni sayfaya gönder yazacak. Ondan sonra şey yazacak ki ayarlara girip bilinmeyen kaynaklarınız varsa ayarlarınızda ilk önce tabii ki de bunu yapmanız gerekir arkadaşlar. Yani onu yapıp hemen yüklemeniz gerekir. Buradan da sizi bildireyim. Bu videoda bu kadardı. Hoşçakalın arkadaşlar.